Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere özgül öğrenme güçlüğünden bahsedeceğim. Özgül öğrenme güçlüğü D S M beşte bireyin okuma, yazılı ifade, matematik bilgi ve becerilerinde beklenen seviyenin altında bir performans göstermesi olarak tanımlanmaktadır. Ee, yine özel öğrenme güçlüğü nörogelişimsel kaynaklı olduğu varsayılan bir durumdur. Yani ilaçla ya da herhangi bir yöntemle kesin bir tedavisi vardır diyemeyiz. Ee, özel öğrenme güçlüğü bir hastalık değildir. Nörogelişimsel kaynaklı bir durumdur ve tek bir tedavisi vardır. O da özel eğitimdir. Burada özel eğitim öğretmenleri tarafından hazırlanılan bireyselleştirilmiş eğitim planlarıyla birlikte çocukla birlikte bireyselleştirilmiş bir süreç izlenir ve kanıta dayalı bilimsel yöntemler ve stratejiler kullanarak çocuklardaki öğrenme güçlüğünün etkisi en aza indirilip akranları seviyesine yetiştirilmesi amaçlanmaktadır. Peki nörogelişimsel rahatsızlık ne demektir? Beynin yapısal ve fonksiyonel farklılıklardan kaynaklanan ve genellikle ömür boyu az veya çok kalıcı olan bir durum anlamına gelmektir. Yani özel öğrenme güçlüğü bireyin yaşamı boyunca devam edebilir ya da süreklilik gösterebilen bir durum halinde olabilir. Özel öğrenme güçlüğü olan bir çocuk normal ya da normalin üstünde zekaya sahip olmasına rağmen dinleme, düşünme, anlama, kendini ifade etme, akademik bilgi ve becerilerinde yaşıtlarına ve zekasına oranla beklenmeyenin altında düşük bir performans gösterir. Yani çocuk matematik problemlerini çok güzel bir şekilde zihninden çözebiliyorken okuma ve yazma becerilerinde aynı durum söz konusu olmayabilir. Yani tutarsız bir başarı söz konusudur. Aslında öğrenme güçlüğü beklenmeyen bir durumdur. Yani zeka, motor becerileri, ailesel ve çevresel etmenler, niteliksiz eğitim ve engel durumları ile öğrenme güçlüğünün hiçbir ilgisi yoktur. Her şey yolundadır. Ancak her şey yolunda olmasına rağmen çocukta tutarsız bir başarısızlık söz konusudur. Bir alanda çok iyi fakat bir alanda çok iyi değil ve her şey yolunda. Çocuk burada eş tanı gibi, zihinsel yetersizlik, dikkat eksikliği gibi bir sorun yaşamamasına rağmen, yaşantı zenginliği olmasına rağmen, kültürel yeterliliği olmasına rağmen, düşük bir zihinsel potansiyel göstermemesine, motor becerilerinde, görme, işitme becerilerinde hiçbir sorun olmamasına rağmen beklenmeyen bir durumun üstünde çocuğun göstermiş olduğu başarısızlık öğretmenlerde ve ailesine dikkat çekmektedir.
Yine davranış bozukluklarından dolayı düşük başarı gösteren bireyler de öğrenme güçlüğünün dışında tutulmaktadır. Çünkü duygu davranış bozukluğu akademik performansı da olumsuz yönde etkileyebilmekte ve dolayısıyla da bu durumdan kaynaklı düşük başarı öğrenme güçlüğüyle benzerlik gösterebilmektedir. Bu noktada öğretmenlerin gözlemleri çok büyük önem taşımaktadır. Öğretmenin yapmış olduğu gözlem, akran görüşmeleri ve sosyal medya teknikleri ile çocuğun düşük başarısının duygu davranış bozukluğundan ya da diğer faktörlerden kaynaklanıp kaynaklanmadığını öğrenip bu yönde uygun müdahalelerde bulunabilir. Öğrenme güçlüğünün kesin tanımı ile ilgili bir fikir birliği söz konusu değildir. Ee, öğrenme güçlüğü aynı zamanda belirli öğrenme problemlerinde afazi, disleksi, diskalkülü gibi güçlükleri de içinde barındıran şemsiye bir terimdir. Ve buradan da anlaşılacağı üzerine disleksi, disgrafi, diskalkülü öğrenme güçlüğünün aslında bir alt türüdür. Günümüzde öğrenme güçlüğünden ziyade daha çok disleksi terimini duyarız. Bu durumun temel sebebi disleksi teriminin ilk olarak bin sekiz yüz doksan altı yılında kullanılmaya başlarken disleksi, diskalkülü gibi güçlükleri tek bir şemsiye içerisinde barındıran öğrenme güçlüğü teriminin de ilk olarak bin dokuz yüz altmış üç yılında Samuel Kirk tarafından ortaya çıkmasından kaynaklanmaktadır. Ancak ülkemizde çocukların B E P raporlarında disleksi, diskalkülü gibi ifadeler yer almaz. Bunun yerine öğrenme güçlüğü yazar. Peki öğrenme güçlüğünün nedenleri nelerdir? Öğrenme güçlüğü tek ve kesin bir nedeni vardır diyemeyiz. Yapılan çalışmalarda en sık vurgulanan neden genetik faktörlerdir. Örneğin ailede daha önce öğrenme güçlüğü öyküsü bulunuyorsa diğer çocuklarda da öğrenme güçlüğü bulunma olasılığı yüksektir. Yine merkezi sinir sistemi ile ilgili anomaliler öğrenme güçlüğüne neden olabilmektedir. Aynı zamanda doğum öncesi, sonrası ve çevresel genetik faktörler de öğrenme güçlüğüne neden olabilmektedir. Bu faktörleri açtığımızda ise e, gebelikte annenin sigara, alkol gibi maddeler kullanması, gebelikte annenin yetersiz beslenmesi, doğum esnasında bebeğin oksijensiz kalması, gebelik süresince annenin kullanmış olduğu ilaçlar, doğum sonrasında beyinde meydana gelen zedelenmeler, hasarlar, uyaran eksikliği ve e, akraba evliliği gibi faktörler öğrenme güçlüğünün nedenleri arasında yer alabilmektedir. Öğrenme güçlüğünün nedeni net olarak günümüzde bilinememektedir. Nedeni net olarak bilinmediği için de öğrenme güçlüğünün de önüne geçilememekte. Burada yapılacak olan en önemli şey mümkün olduğunca çocukları erken tanılamak ve yoğun eğitsel müdahalelerle öğrenme güçlüğünün etkisini en aza indirip akranları seviyesine ulaştırmak olacaktır.
Genellikle öğrenme güçlüğü olan çocukların dikkat süreleri diğer çocuklara göre çok düşüktür. Bu yüzden de onlara yönelik etkinliklerde oyun veya eğlence eklenerek hazırlanması tavsiye edilebilir ve yine etkinliklerde de küçük molalar verilmesi gerekmektedir. Yine öğrenme güçlüğü olan çocukların algı düzeyleri çok düşüktür. Bu yüzden akranlarına göre geç ve güç öğrenirler. Yine bu çocuklar öğrenilen bilgileri kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe aktarmakta güçlük yaşarlar. Bu sebeple unutkanlık, dalgınlık gibi durumlar da çocuklarda görülebilmekte. Bu noktada öğretmenler dikkat güçlendirmeye ve bellek geliştirmeye ilişkin stratejiler uygulayabilirler. Peki çocuklarda öğrenme güçlüğü ne zaman fark edilir? Öğrenme güçlüğü genel olarak ilkokul döneminde fark edilmeye başlanır. Çünkü okuma, yazma ve matematik becerilerine bu dönemde kazanılmaya başlanır ve birinci sınıfta okuma yazmanın başlanmasıyla birlikte öğrenme güçlüğü olan çocuklarda okumada gecikme, bazı harfleri tanıyamama ya da birbirleriyle karıştırma durumlarının görünmesi, matematik ve yazma becerilerinde bir takım sıkıntıların ortaya çıkmasıyla birlikte en fazla ilkokul dönemlerinde teşhis konulabilmektedir. Peki öğrenme güçlüğünün belirtileri nelerdir dediğimizde ise öğrenme güçlüğü çeken çocuklar öğrenmekte zorlanma, günleri, ayları, mevsimlerin, alfabelerin ve sayıların sıralarını karıştırma, sağı ile solunu karıştırma, ayakkabı bağlamada güçlük yaşama gibi durumlar seyredilebilir. Aynı zamanda bu çocuklar kendini idare etme, sosyal algılama ve etkileşim sorunlarına da sahiptirler. Ee, unutulmamalıdır ki özgül öğrenme güçlüğü çeken çocuk ve gençlerde bu özelliklerin hepsi olmayabilir. Her birinde farklı sayıda ve farklı yoğunlukta bu belirtiler görülebilmektedir. Ee, yani bireye özgüdür. Basitçe ifade etmek gerekirse bir kişide görülen belirtiler diğer çocuklarda da aynı şekilde görüleceği anlamına gelmemektedir. Tabi burada unutulmaması gereken en önemli şeylerden biri de çocukları rencide edecek, onların performanslarını düşürecek, aynı zamanda cesaretlerini ve özgüvenlerini kıracak tutumlarda bulunmamaya özen göstermek gerekmektedir. Ee, belki biraz daha yavaş okuyacaklar, biraz daha heceleyerek okuyacaklar. Ancak uygun yöntem ve stratejiler ile gördüklerini, okuduklarını birleştirip akranları seviyesine en yakın zamanda yetişeceklerdir. Hiç merak etmeyelim. Ee, gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.